Merhaba herkese. Ben şu anda Berlin Urban Nation Müze'nin yan binasındayım. Çünkü burada Aslı ve Zeynep oturuyorlar. Onlar Türkiye'den <laughs> rezidans sanatçı olarak Berlin'e geldiler bir süreliğine. Onları bir ziyaret edip biraz sanatlarından, bu rezidans programından bahsetmek istiyorum. Rezidans şey biliyorsunuz, sanatçı bir süreliğine yabancı bir ülkeye gelip hem para hem ev alıyor. Ya burada koridor bile çok güzel <laughs> gözüküyor, onu söyleyebilirim. Bir bakalım, konuşalım. Selam Aslı, merhaba.
Merhaba, selam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne güzel eviniz var. Birazdan gösterelim.
Evet, evimiz çok güzel. <laughs>
Biraz tanıyalım seni diyerek başlayacağım.
Peki, merhaba, ben Aslı Dinç. İstanbul'da doğup büyüdüm. altı aylık bir rezidans programı için Berlin'e davet edildim buraya. Ee, multidisipliner sanatçı ve araştırmacı olarak kendimi tanımlayabilirim. Küçüklüğümden beri çok iç içe geçti sanat üretimi ve işte üzerine düşünme. Buraya gelene kadar İstanbul'da e, işlerimi üretip e, sergili, sergiliyordum. Aynı zamanda bir senedir Pasaj Bağımsız Sanat Alanı'nın üyesiyim. E,
Evet, bunu gördüm burada. Bu pasaja bir, bir sergine ait değil mi?
Pasaj'daki bir sergime ait, evet.
Hmm.
Ee, bilemedim.
Ya ben e, açıkçası e, şey merak ettim tabii seninle tanıştığımda, aa, bir insan nasıl sanatçı olur da böyle bir rezidans programına gidiyor kendi ülkesinin dışında.
Hı hı.
E, o zaman senin e, C V'ni okudum ve Marmara Üniversitesi'nde sanırım ressamcılık okumaya başladığını duydum ilk önce.
Hı hı.
Ama şimdi e, senin projen dijital ve çok geliştirilmiş bir proje yani. Bunlar nasıl, nasıl birleşti onu merak ettim.
Evet, şey, resim bölümünden mezun oldum Marmara'dan. Sonra yüksek lisansa başlayıp bıraktım Yıldız Teknik'te, devam etmedim. Ama ya zaten küçüklüğümden beri ben e, dijital, e, bilim kurgu diyelim, dijitalden başlamayalım. Bilim kurgu, oyunlar, işte video oyunları, filmler, kitaplar, çizgi romanlar hep içinde e, büyüdüğüm ve meraklı olduğum bir alandı. E, daha sonra bunu resim üzerinden aktarmaya başladım. Sonra üniversitede videoya çok yöneldim. Hatta bitirme projem video ve yerleştirmeydi, resim değildi.
Sonra videodan daha da dijital bir alana geçmeye karar verdim. Yani ta, alan demeyelim, yine multidisipliner çalışıyorum. Çünkü işte videoya eşlik eden performanslar da yapıyorum mesela bedenimi kullanarak. Daha sonra bu özellikle pandemi döneminde yapay zeka ile beraber çalışmalar üretmeye başladım. Bunu işte şöyle diyeyim, makine öğrenimi denilen makineyi eğittiğiniz işte bazı modeller var kullandığınız. Onlar üzerinden yavaş yavaş öğrenmeye başladım. Tabii ki de daha yolun çok başındayım. Ama biraz artık bu özellikle yapay zeka ve yapay zekanın içinde olduğu modelleri kullanmanız işlerinizde veya işte sadece onları çalıştırmanız, deneyimlemeniz daha rahatla, daha rahat bir şekilde ulaşılabilir hale geldi. İnsanlar kendi yaptıkları e, kodları, şablonları, e, notebookları, işte Google Colab mesela e, paylaşıyorlar ve siz onlar üzerinden öğrenip kendinizi geliştirip hatta kendi değerlerinizi, kendi sistemlerinizi, modellerinizi üretebiliyorsunuz. Öyle diyeyim.
Yani sen kullanmaya başladım dedin ama sanki böyle kullanmaya başladın sanki kolay bir şeymiş gibi, yani bu senin evinde ciddi ciddi zamanlar bilgisayar başına geçirdin ki sen bunları öğrendin, öyle değil mi yani o kadar?
Ben şeyde hiç, evet, tamamen artık bir bütün oldum, kaynaştım diyelim gerçekten. Makina, insan etkileşimleri üzerine zaten çok çalışıyorum. Kendimi e, online'dan offline arasındaki o bulanık bir alanda hissettim zaten. Yani kalkar kalkmaz bilgisayar başında işte araştır, Reddit'te vakitler geçir. Sonra işte dene yanıl, dene yanıl. Ondan sonra da e, ilk performansımda da zaten çevrim içi e, bir bir şekilde gerçekleştirdim. Discord'dan e, performans alanına gelen ziyaretçiyle konuşarak ona işte bir takım komutlar vererek performansı işte beraber e, gerçekleştirdik diyelim. O, o, yani dönüştüğü noktada öyle bir şey oldu.
Hı hı. Wow, yani yani Covid ve bu kapanma süreci aslında sana da bir şeyler kattı sanatına da.
Evet, ya şey tabii ki e, ek iş yapıyordum ben. Türkiye'de sanat üreterek yaşamınızı idame ettirmek çok çok zor bir şey. Bence hani başka ülkelerde de tabii bu geçerlidir ama bizim hani devlet desteğimiz yok. Çoğu destek, başka destekler arıyoruz. Onlarda çok böyle açık kaynaklarımız yok. Ek işimi de kaybettim. O dönemde kendimi tamamen şeye verdim. Yani bunları oku, öğren, eğit kendini, deney yanılma yöntemleri işte.
Benim çok ilginç bulduğum bir detay, sen yani Bilgisayarla ilişkin biraz da oyun oynamaktan geliyor, öyle değil mi?
Hı hı.
Ve bunu ben çok ilginç buluyorum çünkü genelde ebeveynler böyle, hiçbir ebeveyn bence çocuğun bilgisayarda oyun oynamasından çok hoşnut değil yani. Ama o kadar güzel şeylere de yol açabiliyor yani.
Ben o konuda şanslıydım. Bizde hem bilgisayar üzerinden hem de masaüstü oyunu dediğimiz işte board game'ler, işte Risk mesela sabahlara kadar dört kişi, abim, annem, babam, ben çılgın bir sigara dumanı eşliğinde, tabii o zamanlar şey, aileler daha o konuda düşüncesiz diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Sabahlara kadar işte şey oyun oynardık. Riski çok oynardık. Mesela onun dışında annemin birebir gelip bilgisayarda oynadığı bazı oyunlar vardı. Hatırlamıyorum bu arada isimlerini de. Bir de şey de oldu tabii. Kuzenlerimin hepsi yakın olduğum çoğunluğu ve bize gelip gidenler erkekti. Onlarla büyüyünce direkt zaten hani organik bir şekilde o alana giriyorsun.
Hı hı.
E, ilgin de vardı işte dediğim gibi hep küçüklüğümden beri bilim kurguya çok ilgi duymuşumdur. E, en iyi o ilginizi tatmin eden, besleyen alanlar genelde oyunlar oluyor. Çünkü oyunların gerçekten farklı ulaşamayacağım bir dünyası var. Mesela bir ara şey çok oynanıyordu ama o birazcık daha fantezi dünyasına yönelik işte role playing game'ler, fantezi, F R P.
Hı hı.
O da bence ufuk açıcı ve genişletici bir oyun sistemi diyeyim. Ama o daha fanteziye dönük. Onu da tabii ki çok oyunu, oynadığımı seviyorum ama daha ben bilim tarafından kurgusal şeyleri.
Ufuk açıcı dedim ve bence ufuk açıcı da senin e, burada e, Zeynep'le yani partnerinle birlikte yaptığın projeye de çok güzel bir ge- geçiş.
Hı hı.
Çünkü o da yani ufuk açıcı ve e, gelecekten beklentilerimiz nelerle e, ilgili.
Hı hı.
E, projenden birazcık bahsetmeni rica edeceğim.
Evet, şey o da aslında dediğin gibi Zeynep benim artık küçüklükten beri diyebileceğim çok uzun süredir arkadaşım ve çok şanslıyız ki ikimiz de aynı sektördeyiz diyelim. O e, küratör ve bahsettiğim pasaj, pasaj bağımsız alanının kurucusu. Ve üç sene önce ya biz neden beraber bir proje yapmıyoruz? Hep işte yollarımız kesişiyor, işbirlikleri yapıyoruz. Ortak motivasyonlarımız nedir, ne değildir üzerinden konuşurken işte tamam, gelecek evet ortak bilinmeyenimiz ve ikimizin de ilgi duyduğu bir konsept. Bunu nasıl sosyal odaklı, katılımcı bir şeye dönüştürebiliriz? Ne yapabiliriz? E, aynı zamanda oyunlar, evet nasıl bir oyuncu bir sistem üzerinden böyle bir konuyu e, işleyebiliriz diye konuşurken şu anda içinde bulunduğumuz rezidansta gerçekleştirdiğimiz proje ortaya çıktı.
Nasıl bir proje? Dört aşaması var. Biraz anlat.
Burada e, şablondan göstereyim. <laughs> E, proje e, şöyle, ismi Herefuture.
Evet.
Böyle bir kelime yok ama işte var ettik, oldurduk diyelim. Proje evet dört aşamalı. Araştırma aşaması var. E, workshop, anket ve e, üretim, production. Araştırma aşamasında e, Berlin burada yapıyoruz. Yani bu başka şehirlerde de uygulamayı istediğimiz bir proje bu arada. İlk Berlin'den davetimizi aldım. Berlin'de yapıyoruz o yüzden. Berlin'de gelecek konusu üzerine çalışan, ekoloji, gelecekte yani ne gibi, nelerle karşılaşabiliriz? Bunları düşündüğümüz zaman ekoloji çok önemli. İklim meselesi, iklim, küresel iklim. Göçmenlik, yani gerçekten birinci sıraya gelecek bir maalesef bir e, sorunsala dönüştü ve onu e, insanlar nasıl bakıyor? Acaba ileride herkes mi göçmen olacak? Hem iklim, hem ekonomik, hem savaşların farklı bir boyut kazanmasıyla. Onun dışında Future Studies ile uğraşan sanatçılar, akademisyenler, bu alanda uzmanlaşmış insanlarla önce röportajlar gerçekleştirdik. Gerçekleştiriyoruz da hala. Daha sonra da üç tane mahalle seçtik. Özellikle kültürel olarak zengin mahalleler.
Yani göç alan mahalleler.
Göç alan, evet göç yoğunluğu olan Neukölln, Kreuzberg, Wedding. Wedding'de maalesef çok fazla e, şu anda ilerleme kaydedemedik. E, bir de tabii ki burası var. Burası da şu anda bizim evimiz dediğimiz e, Schöneberg, Nollendorfplatz e, müzenin olduğu yer. Çalışmaları, workshopları ve e, anketleri bu mahallelerde gerçekleştirmeye karar verdik. Aslında yapmak istediğimiz insanların gelecek hakkındaki hayalleri, görüşleri, bir fikirleri, bir vizyonları varsa bunlar neler? Bunları nasıl e, düz değil de daha hem bilinçaltına da böyle yer açacak, bilinçaltındaki düşündükleri, aslında bilmedikleri belki de düşündüklerini şeyleri de ortaya çıkaracak bir şekilde, yani oyunsal bir yöntemle data toplamak aslında amacımız ve ondan sonra bu dataları bir sanal kitaplık gibi biriktirip sanatsal bir çıktıya dönüştürmek, bir ses yerleştirmesi. Ben belki bir okuma performansı yapacağım. Mart ayında bu arada sergimiz olacak. Ve bu um, anketlerle, mesela anketlerden bahsedeyim. Şurada bir kutumuz var.
Onları göstereceğiz sonra ve sana senden evi gezdirmeni rica edeceğim.
Hı. Ha, evet, tamam.
Orada bence gösterelim kutuda.
Um, anketler yapacağız, yapıyoruz. E, kafelere, restoranlara, kitapçılara, işte erişebildiğimiz ve işte tabii koyabilirsiniz denilen her yer. Bunlar için e, bu işte düşündüğümüz yerler. Geleceğe ne taşımak isterdin diye çok basit bir soru var. Ve onun cevaplarıyla bu tabii bahsettiğim üç dört mahalleye koyacağız. Bir dijital harita, dijital mapping. Bu dataların işte nerede hangi cevaplar çıkmış, hangi mahallede ortak şeyler çıkmış ya da ortak şeyler nerelerde çıkmış, bunun gibi bir şekilde kategorize edip harita haritalandıracağımız bir çıktı planlıyoruz mesela anketlerden.
Workshoplarda oyun kısmı workshoplarda gerçekleşiyor. Workshoplar tamamen role playing üzerinde. İki grup var. Bir grup kendini e, gelecekten geldiğini iddia ediyorlar ve bir karakter oluşturuyorlar. Diğer grupta iki bin yirmi ikide yaşıyor ama onlar da ya kendilerini anlatabilirler ya da iki bin yirmi ikide yaşayan bir karakter üretebilirler, oluşturabilirler. Ve e, daha sonra bu bir şekilde soru cevapla bir hikaye yazımına e, dönüşüyor workshoplar. E, çok eğlenceli oldu şu ana kadar yaptığımız. Umarım bir sonrakine sen de katılırsın.
Aa, belki.
Daha sonra da workshop'un sonunda da, tabii workshop bittikten yaklaşık bir hafta, iki hafta sonra katılımcılara kendi Here Future kartlarını, bu belki oynamışsındır Magic the Gathering gibi, işte üzerinde skill'lerin yazar, işte şey, ne, neyse, um, Pokemon kartı diyeyim.
Hmm. Oynamadım. <laughs>
Onun gibi bir Here Future kartı yapıyoruz.
Hmm.
Bu da yapay zeka desteğiyle
Hı hı.
kendilerinin karakter, bahsettikleri karakteri işte tabii anlatıyorlar. İşte ben bilmem kaç yılından geldim. İşte şu şöyle çalışıyorum. Böyle işte işim var, şöyle işim var. O kendi karakterlerini yapay zeka, te, text bazlı yapay zekaya verip bir görsel çıkarttırıyorum ve onu karta dönüştürüyorum daha sonra.
Hı.
Bu da hem bir anı, böyle bir workshop'a katıldık ve böyle bir çıktısı oldu gibi. Hem insanlara, çünkü sonuçta onlar zaman ayırıyorlar bu bizimle beraber bir şey gerçekleştirmek için. Bizim de onlara bence bir hediye, bunun güzel bir hatırasını vermemiz gerektiğini düşünüyoruz. Hem de bizim için de bir dokümantasyon.
Hı hı.
Ve, ve bu arada çok komik ve garip şeyler de çıkıyor. Onları da gösteririm.
Ya ben onu da diyecektim yani sanki şey de duyuluyor ya, İngilizce'de bu şey food for thought e, terimi var ya, yani düşündüren bir şey de olsa gerekiyor bunu okumak sonra.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Böyle şey, şimdilik aklıma gelen bu.
Biz şimdi çok yani şimdi projeden bahsettik ama bu e, rezidanstan çok bahsetmedik aslında, işte Urban Nation Müze'den de e, hiç konuşmadık.
Hı hı.
Orayı bilmeyenler işte Berlin'de e, daha yeni galiba iki bin on yediden beri mi ne var olan bir müze. Ben henüz hiç gitmedim bu arada. <laughs> E, İtiraf etmem gerekiyor ama şu anda ücretsiz gezilebiliyor bile.
Hı hı.
Yani Berlin'de yaşayanlar bence bir göz atabilir. Ve oranın işte Fresh Air adına bir e, rezidans programı var ve siz ona geldiniz.
Hı hı. Evet, şey Stiftung Lebener.
Stiftung Leben.
Scholarship'i sağlayan kurum bu programı.
Aha, okay. Hı hı.
E, Müzede bize binasını ve işte her şeyini açıyor.
Hı hı.
Burada, burası şu an müze binasının içerisinde bir dairedeyiz.
Hı hı.
Ben, ben de bilmiyordum aslında başvurana kadar ki geldiğimde de haberim yoktu bu müzeden. Daha önce de Berlin'e gelmiştim bir performans için. Sonra bu açık çağrısını gördük Zeynep'le ve hani şey yaptık işte bu projeyi geliştirdikten sonra hadi şimdi başvuralım. Zaten sanatçı olarak ya da sanat alanında küratör, kültürle ilgili çalışan insanların zamanlarının çoğu bu açık çağrıları kovalamak ve onlara başvurmakla geçiyor. Herkesin yaptığını düşünmüyorum tabii.
Hı.
Eğer yurt dışında bir şeyler yapmak, deneyimlemek, vakit geçirmek, üretim yapmak istiyorsanız yani bu maalesef olmazsa olmaz gibi bir şey.
Nasıl haberdar oluyorsun mesela? Birinden mi duyuyorsun yoksa a- a- yani böyle planlı bir şekilde araştırıp bunları mı bulabiliyorsun?
Ben, benim yani <laughs> ya ben zaten aşırı araştırmacı bir insanım yani tamamen merak üstüne kurulu bir yaşam stilim var. Stil denmez de. Yani meraktan besleniyorum. O yüzden zaten herkes bana gelir ve sorar yani Aslı işte biz şöyle bir şey bakıyoruz. Hani sen biliyor musun açık çağrıları, yok şunları, bursları, şeyleri falan.
Hmm.
Gerçekten yani araştırma yollarını iyi bildiğim için nereden nasıl bakılır, ne edilir o bir şekilde karşıma çıkıyor. Zaten hali hazırda üye olduğum forumlar da var. Onlardan da işte newsletter'lar, şeyler, mailler geliyor. O yüzden yani burası da çok rahat bir şekilde buldum yani. Yani Berlin'e gelmek isteyen sanatçılar için değerlendirilebilecek işte yerlerden biri. Tabii ki Avrupa vatandaşı olmak <laughs> gerekiyor.
Öyle mi? <laughs> Nasıl yani? <laughs> What?
Burada Türkiye'li sanatçılar için değil, daha çok Avrupa'da yaşayan sanatçılar için açık.
Ha, bu reziden, bu rezidans programı.
Bu rezidans alan, bu evet müzenin rezidansı öyle.
Evet.
Onun dışında bir sürü e, tamamen uluslararası ve uluslararası sanatçıya açık, hani belli bir sınırı olmayan rezidans da var.
E tabii aynen yani bu bu e, rezidans da çok benim e, hayranlık duyduğum bir durum söz konusu. Siz aslında sadece Avrupa Birliği'nin vatandaşları için bir programa başvurdunuz ve sizin projeniz o kadar beğenildi ki bir istisna yapıldı ve şu anda buradasınız.
Evet.
Evet ama yani şimdi herkesin oraya başvurmasını teşvik etmeyelim diye o bir yani o bir istisna ama yani senin dediğin gibi dolu yani program var yani rezidans programları.
Evet. Evet, evet çok var. Çok var, çok başvuran da var. Maalesef yani on yere başvuruyorsanız on kere e, red alıyorsunuz.
Hı.
Sonra tekrar başvuruyorsunuz. O biraz sıkıntılı çünkü çok fazla sanatçı var ve az alan var.
Ya zor bir şey de olsa gerek yani.
Az fırsat var. Evet.
E, bilmiyorum yani bence e, ret yemek hiçbir zaman <laughs> hoş bir şey değil ama iyi.
Ama bir süre sonra alışıyorsunuz, şey yapmıyor yani.
Öyle mi? İyi o zaman.
Kovmuyor diyeyim.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Ama nasıl düşünebiliriz yani bu süreç? Şimdi şey mi oluyor? Ha, öyle bir program var. Siz bir araya gelip ha şimdi buna uygun bir sanat projesi bulmamız gerekiyor mu diyorsunuz? Yoksa nasıl işliyor?
Öyle öyle yaptığımız durumlar da oluyor. İşte çok güzel bir program, verdiği, sağladığı olanaklar çok iyi. Teması mesela çok iyi. Aa, ben bu temaya yönelik bir proje üreteyim diyorsun. Bizim yaptığımız, yani burası şöyleydi. Biz bu projeyi oluşturduktan sonra bu programı gördük ve bu program gerçekten yani bizim projemiz için yaratılmış gibi. Yani biz o programa göre değil de program bizim projemiz için <laughs> sanki şekillenmiş gibi geldi.
Hı.
Tabii çok abartıyorum ama çok uygundu yani. Şey, proje bence işte kesinlikle buraya başvurmamız gerekiyor. Yani baktık işte hani yo işte tamam red yiyeceğiz zaten, hani şey yazılan şeyde biz uymuyoruz ama projemiz bence kesin çok uygun olur bu program için. Biz yine de başvuralım diye başvurduk yani. Hı hı.
Bence çok güzel bir şey yapmışsınız. Çünkü yani bazen gerçekten istisnalar olabiliyor ve böyle her şey aslında dururken bir şey, bir tane şey tutmuyorsa orada işte e, ümidini kaybetmeyerek bunu yapmam bence
Hı hı. Evet. Evet, yani zaten çok işte dediğim gibi olanak olmayınca çok e, alan, fırsat az var ve bunun peşinde koşan çok insan var. O yüzden ama bu uymuyor, şu uymuyor yerine haldır huldur saldırmak gerekiyor.
iyi. Çok güzel. Şimdi bu sizin programınız Nisan'a kadar devam ediyor.
Hı hı.
altı aylık bir programdı. Sonrası için plan ne?
Sonrası yine aynı, yine <laughs> başvuruları e, devam etmek. Yazın gittiğimiz yine Zeynep'le beraber bir arkeoloji projesinin sanat dalının, sanat alanının biz yürütücülüğünü yapıyoruz. Marmaris Bozburun'da Phoenix projesi.
Hı.
E, muhtemelen döndüğümüz zaman e, orayı birazcık daha ayaklandırmaya çalışacağız. Daha yeni başlayan bir proje çünkü. E, o da bayağı heyecanlı. Yani arkeolojiyle çağdaş sanatın işte e, bir arada küçük bir köyde, hatta şöyle diyeyim bin beş yüz tane inek ve öküzün yaşadığı ama yaklaşık beş yüz insanın yaşadığı falan böyle gerçek anlamda bir köyde bir şeyler üretmek, yapmaya çalışmak ve o köyle beraber ortaklaşa bir yeni bir işte oluşum çıkarmaya çalışmak da bayağı heyecan verici.
Bence de heyecan verici. Bunun e, linkini açıklama kısmına da koyayım bence. Benim sorularım bu kadardı aslında.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Eklemek bir şey var mı?
Yok, zaten biraz heyecanlı heyecanlı <laughs> olduğum için.
Bence e, çok güzel, <laughs> çok hoş sohbetsin. Benim çok hoşuma gitti ama ben şimdi yani bu sizin eviniz gerçekten e, güzel. O yüzden biraz evi gezdirmeni rica edeceğim ve seni takip edeyim kamerayla.
Hı hı. Tabii, tabii ki.
Evet. Tahtaya geç bakalım.
Evet.
<laughs>
Gördüğünüz gibi Berlin e, mahalle, Kiez plan.
Hmm.
E, ilk geldiğimizde e, aldık ve e, bir crime scene gibi <laughs> çalışalım istedik. E, biz buradayız.
Hmm.
Evet, şey burada e, planını, e, konsept e, haritasını çıkardık projenin. E, işte mahalleler, tanışacağımız insanlar, tanışacağımız insanlarla podcastler, e, yine tanışacağımız insan ve mahalleyle beraber e, belirlenen workshoplar. E, mahallelerde, belirlediğimiz mahalleler ve oraya yerleştireceğimiz e, anket, anket kutuları da şu şekilde.
Evet. Yani onu Berlin'de görüyorsanız eğer ve katılmak isterseniz.
Evet, lütfen katılın.
Evet, bence de.
Ee, anket kutularından da e, bir dijital map ve şu an hiçbir fikrim yok ama e, belki bir performans. E, hepsinde herefuture nokta net web sitesinde şu an halihazırda açık. E, yavaş yavaş topluyoruz bütün e, veriyi yüklemeye başladık.
O zaman eve devam edelim.
Edelim.
Güzellik ya. Okay.
Evet, burada e, bir at koşabilecek uzunlukta.
Evet, aynen. Paten falan yapabilirsiniz.
Evet, yaparız. Muz var.
Aa, mutfakta kim var?
Burada da sevgili Zeynep Okyay.
Merhaba. Kolay gelsin. Orada.
Zeynep'le beraber e, projeyi gerçekleştirdiğim arkadaşım, bahsettiğim aynı zamanda Pasaj'ın kurucusu.
Ve sen şu anda benimle vakit harcarken Zeynep proje üzerinde çalışıyor görüyorum. Evet. Merhaba. O zaman biz evinizi geziyoruz şimdi birazcık. Okay. Kocaman.
Evet, iki oda var ve iki tuvalet var.
Okey. Yani herkesin bir odası var.
Herkesin bir odası ve bir tuvaleti var.
Aa, herkesin de banyosu var. Wow. Bir de para da alıyorsunuz değil mi? Onu hiç sormadım.
Aa, evet, yoksa zaten yaşayamayız. Yani bize hem e, kalma, yani accommodation hem de stipend, artist fee veriyorlar aylık.
Yani evet. Hmm.
E, bir de e, şurası da benim odam.
Ah.
Bir de şey, e, Proje bütçesi bayağı da dağınıkmış halimiz.
Yok yani gözükmüyor. Ben hızlı şeyden bakayım. Aa ne güzelmiş.
Evet, proje şimdi sergi için e, bir şeyler e, çıktı alacağız. İşte bilmiyorum. E,
Yok, okey. Burası işte sizin çalışma alanınız az önce oturduğumuz.
evet.
Gayet de güzel.
Misafirlerimiz genelde şok oluyor, evet, evin büyüklüğüne.
<laughs> Evet. Ben de şok oluyorum.
Biz de ilk geldiğimizde şey zannettik, birkaç kişiyle beraber paylaşacağız diye düşünüyorduk. Sonra hepsi mi, bütün alan mı bize ait deyince evet dediler ve
İnanılmaz. Çok teşekkür ederim Aslı. Ee, yorumlara da bakarsın belki.
ben teşekkür ederim.
Belki işte sizin sanatçı rezidans programlarla ilgili deneyimlerinizi paylaşırsınız. Belki siz de sanatçısınızdır.
Hı hı.
Ben çok zevk aldım. Çok güzel bir sohbetti.
Ben de iyi ki geldin.
Çok sağ ol. Tamam. Görüşürüz. İyi hafta sonları. Bay bay.